Merhabalar, kazanım seksen ikiye hoş geldin. Maksimum minimum problemlerine devam ediyoruz. Bu bölümde ne yapıyoruz? Yeri gelecek kar zarar problemi, yeri gelecek ikinci dereceden denklemler, kökler ve katsayılar arasındaki ilişkiyi maksimum minimum problemleri yardımıyla çözeceğiz. Ve yeri gelecekte bir parabol üzerindeki koordinatların toplamlarıyla ilgili en küçük en büyük değerlerle ilgili örnekler çözeceğiz. Hazır mıyız? İyi seyirler. Şimdi e, burada bizden istenen şey parabol üzerindeki koordinatların toplamı en küçük olan noktanın koordinatından bahsediyor. E, o zaman parabolün üzerine bir nokta alalım. A x virgül y olsun. Bu noktanın koordinatları A x virgül y yerine ne yazıyoruz? X kare eksi beş x artı on bir diyoruz. Değil mi? Tamam. Koordinatları toplamı en küçüktür diyor. O zaman koordinatları toplam toplam fonksiyonu diyoruz. Toplamı ne olacaktır? X artı x kare eksi beş x artı on bir olacaktır. Buradan x kare eksi dört x artı on bir çıkacaktır ki bu ifadenin bu ifadeye de ax fonksiyonu diyelim ya da tx fonksiyonu da diyebiliriz. E, bu fonksiyonun türevini alıp sıfır eşlememiz lazım. Doğru mu? Hay hay. Hadi bakalım türevini alıp sıfır eşleyelim. Tx fonksiyonunun türevi dediğimiz vakit iki x eksi dört eşittir sıfırdan x eşittir iki gelecektir değerli arkadaşım. X'e iki yazarsak hemen bir renk değişikliğine gidelim. X'e iki yazarsak ikiye dört, eksi on, eksi altı artı beş mi yapıyor? ikiye beş yapacaktır ki koordinatları toplamımız kaç yapar? yedi olacaktır değerli arkadaşım. O zaman birinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Şimdi denklemin köklerinin kareleri toplamının en az olması diyor. Hmm. Köklerin kareleri toplamı. Köklerin kareleri toplamı x birin karesi artı x ikinin karesi. Bu da neye eşitti? x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir çarpı x iki eşitti değil mi? Bu kökler toplamı eksi b bölü a idi. Kökler çarpımı da c bölü a idi. Hemen yerine yazalım. Yani e, bizden istenen fx fonksiyonu diyelim bu fonksiyona. Kökler toplamı eksi b bölü a. Eksi b bölü a'dan kastımız eksi iki m bölü birden iki m. iki m'in karesi eksi iki çarpı kökler çarpımı neydi? C bölü a'ydı. Sabit sayımız üç m. üç m bölü üç m artı altı bölü bir.
Bunu yazdık. Bundan sonra yapmamız gereken şey nedir değerli arkadaşım? Yapmamız gereken şey, hemen bakıyoruz, ifadeyi düzenleyip türev alıp sıfır eşlemek. Dolayısıyla devam edelim. dört m kare eksi altı m eksi on iki olacak değil mi? Eksi on iki. Fx fonksiyonumuz bu oldu. Bu fonksiyonumuzun türevini alacak olursak değerli arkadaşım sekiz m eksi altı yapar. Bu da sıfırdan m eşittir üç bölü dört yapacaktır. O zaman bizden istenen m'in değeri neymiş? üç bölü dört, yani D seçeneğiymiş. Bir malın alış fiyatı A. Evet, bir malın alış fiyatı A, satış fiyatı da B lira. Ve B ile A arasında böyle bir ilişki var ise bu malış, malın e, satışından en çok kaç lira kar edilebilir? Kar nedir değerli arkadaşım? Satış eksi alış fiyatıdır, doğru mu? Satış fiyatımız B eksi A, yani B nedir? Eksi A kare artı yedi A artı on bir eksi A. A dediğimiz ifade zaten direkt kendisidir. Buradan kâra bağlı fonksiyon, kar fonksiyonu x'e bağlı kar fonksiyonu diyelim. Eksi A kare artı altı A artı on bir yapacaktır. Bu ifadenin de türevini alacak olursak eksi iki A artı altı eşittir sıfırdan A eşittir ne yapacaktır? üç yapacaktır değerli arkadaşım. En çok kaç lira kar eder diyor. En çok edeceği kar da şu ifadeydi değil mi? Burada götürüp yerine yazarsak eksi dokuz artı on sekiz artı on bir. Bu da dokuz, yirmi lira mı? Evet. Bu da yirmi lira kar edeceğimiz anlamına gelir ki pardon, üçüncü sorumuzun da doğru cevabı C seçeneğidir değerli arkadaşım.